Deniz Cengiz. Şimdi bu hücreler oyununa ben hala gelemedim. Çok özür dilerim ama çok güzel ve çok eğlenceli bir oyunmuş. Biraz bahseder misin bize?
Tabii Engin Günaydın 20 yıl önce yazmış bu oyunu. Ama dekoru zor bir dekor. O zaman yapamamış. Çok yani bir para ödedim diyor.
Dekoru mu yapamamış o zaman?
O dekor patladı, olmadı. Biz, yani denemişler, prova da etmişler o zaman bir ekip olmamış.
Ha. Ha.
Bugüne kısmetmiş. <laughs> İyi olmuş, ben oynadım. <laughs>
Evet. Sen hangi roldesin?
Sizi de bekleriz. Santral hücre ben. <laughs> Evet.
Santral hücre.
Yani aslında iç dünya ve dış dünya ve içerideki hücreleri oynuyoruz.
Evet.
Ben de dış dünyadan telefonları bağlıyorum. Rolüm böyle.
Ha, santral hücre bu.
Evet.
Harikuladeymiş. Ne demek o yani? Neyi aslında simgeliyor?
İşte akıl katı, beyinden bir şey geliyor, bir sinyal, aşağı haber veriyorum filan gibi.
Aha. Ha.
Santral işte. <laughs> Nasıl?
Evet.
Tatlı değil mi? Engin abinin hayalinin içinde yer almak çok tatlı bence.
Peki müthiş bir kadronuz var.
Evet.
Bir rüya ekibisiniz aslında. Değil mi?
Aynen. Herkes müthiş.
Herkes birisi.
Aynen. <laughs>
Evet. Peki nasıl aranızdaki ilişki? Birbirinizi boğazlar mısınız?
Ya yok ya.
Nefret eder misiniz? Kulise girmekten hani rahatsız olur musunuz birbirinizle, yoksa her şey çok mu güzel?
Benim yok yok ya. Sıcak tatlı yani, ben oyun oynamaktan daha çok seviyor olabilirim şeyi. <laughs> Yanlış bir cümle de kurmuyorumdur umarım ama ekiple o arkadaki muhabbet ya da bir şeyi yanlış yapınca sahne üzerindeki o oralar çok tatlı.
Ekibi. Ha? Hı. Oraya geldiniz mi bir şeyi yanlış yapınca gülmek falan filan, yani kalp krizi geçirmek yerine o anda onunla eğlenebilmek bir şeyi yanlış yapınca.
Tabii tabii. Evet evet. Benim böyle sürekli açıp konuştuğum bir şey var.
Hı.
Haberleri oradan veriyorum. O kapı bozuluyor bazen. Cengiz Bozkurt da benimle alay ediyor yani, oyunu o şekilde bozup.
Hı.
Tatlı oluyor. Hemen reaksiyon veriyor. İnsanlar seviyor.
Biz Hücreler oyunundan görüyor muyuz görüntüler şu anda? Gördük mü?
Gördük arada.
Ha, gördük. Afişinde gördük mü?
Gördük.
Evet. Geleceğim. Zaten Unique'de oynuyorsunuz. Sonra başka bir yere gittiniz galiba.
Şimdi Bostancı Gösteri Merkezi'ne gideceğiz.
Ama dekor... Bravo, oraya gideceksiniz.
Hı hı.
Ama dekor zaten taşıması kolay bir dekor değil bildiğim kadarıyla.
Değil. Çok az sahnede oynayabiliyoruz o yüzden çok büyük bir dekor.
Hı. Bu nedir? Dekor olarak götürdüyse vücut galiba.
Bostancı'ya nasıl sığacak?
Bostancı'ya sığıyor.
Bostancı en küçükse.
Denedik. Yok. Yüksekliği çok fazla bizim. Onu da yüksekmiş Bostancı Gösteri.
Bostancı Gösteri Merkezi.
Evet.
En alçak tavanlı yer orası.
Aa, artık o
Aynı Bostancı Gösteri Merkezi'nden mi söz ediyorsunuz acaba?
Başka var mı?
Hayko bin kere orada konser vermişsiniz.
Yani
<laughs> sığdık. Bir tık küçültüyorlar dekoru.
küçültmeleri lazım.
Biraz ama.
Biz Jekyll oynadığımızda en büyük zorludan sonra Bostancı'da oynadığımızda dekorun Onda birini kurabildik.
Aa, ama
Tabii tabii.
Ha, belki sizin dekor bizimkinden de.
evet ama şey Jekyll ve Hyde'ın çok büyük konstrüksiyonları var. Ya.
Vardı ama işte parça parça değil, parça parçadan o dört parça dört olmaz.
Ha.
İki bir taneyle böyle merdivenle.
Ha, ha.
Çok alçak çünkü. Acaba ne yaptılar? Merak ettim.
Peki şimdi Deniz, sen hem yazarsın, hem yönetmensin, hem oyuncusun. Bu genç yaşta bunlar müthiş bir artist komple. Yani.
Aslında bir kısa film çektim. Yani yazarlığa meraklıyım.
Evet. Evet.
Bir şey denemek istedim.
Bu Kaçanlar filmi 2024, daha bu sene.
Evet, evet. Aslında geçen sene ama bu sene daha fazla festivalde yarıştım, finalist oldum.
Hmm. Ve Adana Altın Koza'da yarıştı. Ve Kaş Uluslararası Film Festivali'ne de gitmişsin.
Evet.
Orada en iyi oyuncu ödülü, en iyi oyunculuk mu, en iyi nasıl?
Aynen. O tamamen kısa film üzerine o festival.
Kaç dakikalık bu kısa film?
15 dakika.
15 dakika.
Linkini atayım size, izleyin. <laughs> Bence güzel oldu.
Vallahi. Peki tabii kısa film olunca linkini mi atıyoruz? Yani <laughs>
Ha. İsterseniz öyle Beyoğlu sinemasında falan da gösteriliyor ya, oraya da gelebilir.
nasıl gösteriliyor? Mesela bir şeyden önce mi, başka bir vizyonda olan bir filmin öncesinde falan mı gösteriliyor?
Ay keşke öyle olsa. Ay çok iyi fikir. Ama öyle değil. Bir festivalde eğer...
Ha, yıllardır ben bunu isterim ve yapıldığı yerlerde var.
Evet, o olur, yapılır, yapılır. Evet.
Öyle mi?
Yapıldığı yerlerde var.
Evet.
Keşke, hep söylüyoruz yani filmleri aferin size, reklamlara boğuyorsunuz. Tabii ki sinemalar para kazanmak zorunda. Gayet güzel ama diyelim ki bir şeyi, bir kısa film kütüphanesini, bir kısa film paketini, neyse işte efendim diyelim ki son Adana'da, Antalya'da, şurada burada nerede işte ya da özel kısa film festivallerinde ödül alan filmleri gir filmden önce 15 dakika ne olur?
Çok mantıklı, güzelmiş.
Evet, çok güzel bir fikir.
Evet. Hayır, benim fikrim değil, zaten yapılan şeyler bunlar.
Yapılan bir şey.
Evet.
Evet, evet.
Öyle mi?
Evet.
Ben bilmiyorum, denk gelmedim.
Yani yapılması lazım. Ticari sinemalarda yapılmıyor tabii her zaman. Yani keşke yapılsa.
Ben finalist oluyorum mesela bir festivalde. O zaman işte gösterim takvimi oluyor.
Hı.
Atıyorum Kadıköy sinemasında şu saatte falan duyuruyorum.
Ertan, senin kısa filmin var mı? Oynadığın.
Aynen. Tabii, tabii. Tabii.
Onu hatırladın mı şimdi acaba? Unutur musun kaç tane kısa filmde oynamışsındır?
Yani şöyle olsun.
Ve yani öğrenci ödevleri falan da vardı.
Öğrenci ödevleri ve genellikle arkadaşlarımızın şimdi artık çoğunun tabii rüştünü ispat etmiş yönetmenlerin ilk filmleri, kısa filmleri.
Evet. Bedavadan oynadığın işler var tabii.
Genellikle önce kısasını çekip yaratıp sonra büyüğüne geçilir genellikle.
Ha. Ha.
Hani çünkü hem her şeyden tasarruf anlamında.
<laughs> Ama sinema zor bir şey tabii ki. Sinema zor.
<laughs> Denemek istedim Okan Bey. Çünkü aslında şöyle yola çıktım. Yani oyuncusunuz, anlarsınız. Yani böyle hayalini kurduğum şeylere oynamak istiyordum. O yazarlık oradan çıktı. Sonra bu yazarlık benim tutkuma dönüştü. Ay yazdığım şey çekilsin bilmem ne. O da çekilmeyince çekeyim bari falan. Yani böyle bir zincirleme ve bu bir denemeydi ama şimdi daha bir tane daha kısa film çekeceğim. O da şimdi bir senaryom İzmir Film Festivali'nde böyle bir destek şeyleri oluyor ya, orada finalist oldum. Onu daha güzel çekeceğim. Çünkü buradaki yönetmenliğim, yani teknik olarak film kusurlu ama çok iyi oyuncularla <laughs> çektiğim için senaryo, yani şey görmek istedim. Yazdığım şey çekilince bir şeye benziyormuş.
Hı. Hı.
Şuna bir bakmak istedim. Kısa film onun için çok iyi bir...
Ne kadar tatlı anlatıyorsun. Peki röportajlarında da şöyle diyorsun. Ben kariyerimle uğraşırken bütün arkadaşlarım çocuk yaptı.
Evet, film de bununla ilgili.
Ben de sırayla bu çocukları gezmeye başladım.
Evet.
Peki. Bu sende bir bebek arzusu mu var? Bütün cümleler öyle başlıyor.
Var. O
Yazmak bebek gibi tüm mesaini istiyor.
Hikaye de onun üstüneymiş zaten.
<laughs> hikaye onun üzerine olduğu için soru da o tarzdaydı.
Ha, hikaye de <laughs> Şahit olduğun bir düğünü mü kaçırdın? Birisinin düğününü kaçırdın.
Bir şeyler yazmaya çok kafamı verince zaman mefhumum yok oluyor. Öyle şeyler yapıyorum. Şahide olduğum düğünü kaçırdım.
Peki.
Şahidi oldun dün.
Evet, neyse, daha iyi bir şahit buldum.
Oo, çok kötü olmuş.
<laughs> Ben de şahit olmam.
Peki şimdi sen kariyerini biraz böldün mü yani bu YouTube videoları?
Öyle başladım.
Öyle başladı.
Çünkü oyunculuğa nereden girileceğini bulamadım. Yani oyunculuk okudum. Sonra alakasız bir master yaptım.
Nerede okudun?
Kültür Üniversitesi'nde o bölüm kapandı <laughs> sonra.
Çok.
Zaten oradan
Niye kapanınca hükmü kalmıyor mu? Kalıyor. Ya diploman var mı?
kalıyor, bilmiyorlar. Aa, orada tabii ki var.
Tamam.
Diplomam var ama oradan ne olur, kast ajansı mı şey mi, nasıl kapı çalınır, yani ne olur bulamadım.
Hı.
Alakasız pazarlama master yaptım. Öyle 1-2 yıl beyaz yakalı oldum. Sonra okul yıllarını özledim tabii. Yani kanına girince bu iş zevkli bir iş yani.
Hı, hı.
Bir de eğilimim olan bir şeyi niye terk ettim, niye denemedim diye geri döndüm. Bulduğum yöntemde YouTube'a, Instagram'a video çekmekti ve oradan kariyerim başladı.
Aslında kendi şöhretinle de güzel dalga geçiyorsun. Bir mekanda beni tanırlarsa bahşiş bırakıyorum, tanımazlarsa bırakmıyorum.
Bir itiraf istenmişti benden.
Hı.
Böyle bir hoş mu?
Biz Unique Hall'da Hayko ile beraber oturuyoruz. İşte dünkü provaydı galiba. Hayko çişe gidemiyor.
Dünkü normal.
Fotoğraf çekildiği için sürekli. Çünkü orada üniversite var hemen yanımızda.
Bazen tam dağıldıkları saate denk geliyoruz.
Tuvalete gidemiyor.
Tam böyle fotoğraf da çekilmişiz. Bakıyorum çocuklar tuvalete yöneliyor. Biraz önce fotoğraf çekildiğimiz çocuklarla şimdi sıraya girip hep beraber yan yana hoş olmayacağını düşündüğüm için ben provaya geri dönüyorum.
Bu senin için sıkıcı bir şey ama yine de kırmıyorsun kimseyi.
Sıkıcı değil, çok hoşuma gidiyor. Yok, çok güzel bir şey de işte o kadar ileri gitmeyelim diye. <laughs>
Evet.
Bari tuvalete gidebileyim.
Kendime bir çukale alacağım ya provada, böyle oturup provada.
Peki. Televizyon ünlülüğü büyük bir şeymiş. Tiyatroda karşılığı var diyorsun. Bu ne demek istiyorsun bu konuda? Aslında tiyatro seyircisinin aslında hiç televizyon ünü olmayan, hatta televizyon yapmayan, televizyonla ilgilenmeyen ama tiyatro izleyicisinin sevdiği, beğendiği oyuncular var.
Aslında yani. Hı hı.
Tiyatroda takip ediyorlar. Tabii ki gürül gürül belki bilet satmazlar onlar çok fazla ama yine de o kişinin oyunlarını kaçırmıyorlar mesela.
Tabii tabii, o da var. Hı hı. Onu da hatırlıyorum, o soruyu da. Daha jön ya da jönfi olanların oyunundan ziyade komedi oyuncularının,
Hı.
çünkü insanlar gülmeye para ayırıyor bence.
Evet.
Onun için söylemiştim yani. Engin Günaydın'la Cengiz Bozkurt karşılıklı oynuyor. Yani herkes onlar için geliyor. Ben yani tabii diğer kadroyu da şimdi şey yapmış olmayayım.
Evet.
<laughs> Ama <laughs> ne yapayım? <laughs> 40 yılda bir talk show'a çıkarsam bu kadar olur.
Arada
<laughs> Artık özür dilerim diğer kadroda. Ama yani ben de olsam Engin Günaydın'la Cengiz Bozkurt'u izlemeye bilet alırdım yani komediye.
sizi de şey yaptı, seviyor, seviyor.
Gülmek istiyoruz yani. O soru o şekilde.
Evet. Peki senin için gelenler yok mu? Senin için de gelenler var. Nilperi için gelenler var. Bir sürü insan var.
Evet, bizim için de vardır.
Evet. Var.
Vardır yani bence de
Evet.
Vardır.
herhalde. Ama
Denizciğim, şimdi sen yani tabii çok gençsin ama bir yandan da böyle bir düşündüklerini, aldığın notlar falan falan bunları bir çıkarmak üzerine bir planların var herhalde. Çünkü röportajına görüyorum, kazısam oradan bir sürü şey çıkabileceğini düşündüğüm çokça notum var.
hı hı.
Ama bilmiyorum, tiyatroda tek kişilik bir oyun denemek mi mantıklı? YouTube içeriği yapmak mı? Yine kısa film mi çekmeliyim? Düşünüyorum diyorsun.
İşte o röportajda hani şimdi ne yapacağım artık bu kısa filmle ilgili süreç bitiyor gibi.
Hı.
Ben de kararsızdım ama tekrar bir kısa film senaryosu yazdım. Şu an ona yoğunlaştım ama öyle bir oyun yapma fikrim de var.
Peki senin aynı anda şu anda olduğun, bir dakika şurada var.
Becerebilirsem.
Şimdi bu mavi mağara var.
Evet.
Ben görüyorum.
O Kerem Bürsin'in ilk defa senaryo yazmış bir arkadaşıyla. O filmde ufak bir rolüm var.
Evet. Amazon Prime'da bu.
Aynen.
Evet. Bir de Eksen'de yakında yayınlanacak Tertemiz ve Anonim dizileri var.
Evet. Anonim Ali Atay'ın yeni mini dizisi.
Hı. Güzel.
Orada bir rolüm var. Bir de Tertemiz'de de Derya Karadaş'la Onur Buldu başroldeler.
Hı, hı, evet.
Bir çifte oynuyorlar.
Gördüm afişini bugün.
Her bölüm biri konuk oluyor. Bir bölüme de ben konuk oldum. O da öyle.
Evet ama sen durmadan çalışıyorsun aslında.
Evet, bu sıra <laughs> güzel gidiyor.
Ne güzel.
<laughs> Çok şükür.
Evet. Peki.
Bir de bir tane şu an seti devam eden film. <laughs> Nazar diyecek, tamam söyleme.
Ha, onu söyleme peki.
<laughs>
Ya bu önemli tabii ki.
Tabii.
Tiyatroda daha cesur olabiliyoruz. Biz şimdi Unique'de çalışırken komşu oyunlar var. Mesela işte Araf müzikali, Mor ve Ötesi şarkıları ve Shakespeare'in Hamlet'i beraber ele alınıyor ve güzel proje. Onlarla işte başka projeler var. Bugün de bir diğer projeden, yani bir ara öyle bir kendime bir şeyler, içecek bir şeyler almaya gittim. O Unique'in içerisinde işte BKM mutfağı, hep orada bir şeyimiz var. Oradaki BKM mutfağın işte misafirlerin oturduğu alandan farklı böyle bir kapalı alan var. Orada hep tiyatrocular oturuyor ya, prova yapan oyunlar oturuyor ve orayı kapatmak, orada olmak aslında uğruna yarışılan bir şey şu anda. İşte bir oyun oraya gidiyor ve bütün oyuna herkes birbirine nasılsınız? Nasıl gidiyor sizinki? Allah aşkına bir kötü haber verin de biz de rahatlayalım. Hani anlatabiliyor muyum? Ve <laughs> bugün gittim ama biz boğuşuyoruz ve işte şimdi ismi söylemiyor. Çok sevdiğim bir oyuncu arkadaşım. Çok güzel bir kız. Çok şöhretli bir kız falan. Ondan sonra ama ben de tam Hayko'yla bu satranç hamlelerini çalışıyordum. Ondan sonra <laughs> dedim ki ne yapıyorsun dedi bana, ya dedim böyle işte kale 2 F3'e fil C4'e filan dedim, bir kafam karışıyor ben. Bu kadar az gün kala mı?
Ha?
Nasıl ya? Ondan sonra evet dedim, ne var yani işte zaten hepsi var, bir tek işte kale 2, kale 2 F3'e filan. Ondan sonra satrançları falan. Siz dedim nasıl? Çok keyifli.
Güzel.
O anda boğasın geliyor. Yani <laughs> ben de bu sefer iyice kendi siz nasıl dedim? Çok kötü. Çok kötü ama herkes birbirine şey soruyor böyle. Nasıl sizin provalar? Ve mecburen çok iyiyiz.
Çok iyi.
Her şey derdüstü muradüstüyüz.
Tamam.
Her şey yolunda. Müthiş çıktı. Dans provaları falan çok iyi gidiyor bilmem ne. Çok garip. Konservatuvar öğrencileri gibi. BKM
Gerçekten öyle.
Evet ya.
herkesi bir arada toplamış.
Evet.
Yeniliyor, içiliyor, beraber prova yapıyor. 2 dakika sonra mı bitirmek zorundayız? Niye ya?
Ne kadar çabuk geçti zaman.
Ay çok özür dileriz.
Canlı yayın mı?
Evet çok hızlı geçti. Evet 2 dakika sonra canlı yayın varmış.
Biz de canlıyız.
Hayır biz sanki canlı değiliz.
Biz de canlıyız, evet.
Allah Allah. <laughs>
Vallahi ben ölüyüm yani.
Çok canlıyız. Provalar çok iyi gidiyor.
Cap canlıyız.
Ben de öyleyim. O zaman devam edin.
Peki şimdi o zaman yapılması gereken şeyler, herkesin işlerini söyledik ama Cumhuriyet şarkısına mutlaka.
Bak gene oyuna gönderme. Aa, bir an evvel bitsin. <laughs> Premier başlasın yoksa.
Gidilecek.
Gidilecek.
Mutlaka gidilecek. Ben çok merak ediyorum. Ben de gideceğim, sinemada izlemek istiyorum. Sen bana kendi kısa filmini göndereceksin.
Linkini göndereceğim.
Göndereceğim link.
<laughs> Ayrıca senin Hücreler oyununa gidilecek.
Aynen.
Meltem Cumbul çok yakından
Evet, benim ismini söylemediğim tiyatro oyunu mutlaka yapılacak.
yapılacak.
<laughs> Diye buradan bir gönderme yapmak istedim ben.
Evet. Meltem Cumbul yakından takip edilecek. Hayko'nun konserlerine gidilecek. Drakula'da hiç söylemiyoruz bile. Biletler bitti şekerim. Yeni gün açılmazsa sold out'uz şekerim. Ne yapalım?
Evet, biz annemizi babamızı getiremedik, getiremiyoruz.
Getiremiyoruz. Evet.
Gala Usta Premier.
15 Kasım'da başlıyoruz.
15'inde.
15, 16, 17 3 oyun üst üsteyiz ama hiçbirine familyalarımızı getiremiyoruz.
Evet, getiremiyoruz.
Çok az kalmış.
Evet.
<laughs>
Evet.
Bu kadar az kalmış.
<laughs> Çok, sizinki nasıl? Çok keyifli.
Çok keyifli.
Çok keyifli.
Bomba gibiyiz.
Çok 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 keyifli.
<laughs> Çok keyifli.
Ya çok mutlu bir geceydi benim için.
Evet.
Bilmiyorum izleyenlerimiz bu canlı yayında
Öyle öyle. Keşke sabaha kadar sürse.
ay canım için. Çok teşekkür ederim. Ne kadar mutlu ettik bilemiyorum ama benim için çok mutlu bir geceydi.
Öyle.
Çok teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.
Karşılıklı. Hoşçakalın.